Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi beşinci cüz sahife dört yüz seksen bir beş yüz. yirmi beşinci cüzde Fussilet suresinin son kısmı ile Şuara, Zuhruf, Duhan sureleri ve son sayfası hariç Gâşiye suresinin tamamı bulunmaktadır. Önceki cüzde bulunan Zümer suresinden itibaren Hamim ile başlayan sureler bu cüzde de devam etmektedir. Şura, Zuhruf, Duhan ve Gâşiye sureleri sanki bununla bir toplu mesaj verilmekte ve konu birliği aktarılmaktadır. Hamim ile başlayan yedi sureye Hamim sureleri de denmektedir. Buna göre yirmi beşinci cüzdeki temel konular, mesajlar şunlardır. Birinci mesaj, peygamberlerin insanlarla diyaloğu. Bu cüzdeki Şuara suresinde kitabın toplumları değiştirici misyonu ile ilgili olarak peygamberlerin mücadeleleri ve kavimleriyle olan iletişimleri, diyalogları anlatılmaktadır. İkinci mesaj, tevekkül ve dua. Zuhruf suresinde ise Allah yolundaki bir hayatta, mücadelede Allah'a tevekkül ve dua konusu gündeme gelmektedir. Dünya hırsına kapılan Hazreti İbrahim kavmi, Musa ve İsa peygamberlerin dünyaya aldanan kavimleriyle mücadeleleri anlatılmakta ve Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin ümmetine bu konuda dikkatli olmaları gerektiği mesajı verilmektedir. Üçüncü mesaja gelince kıyametin dehşeti.
Duhan suresinde ise Kur'an'ın mübarek bir gecede indirildiği bildirilmekte, sonra kıyamet konusuna geçilmektedir. Sanki iki gün ve gece arasındaki fark burada dikkati çekilmekte. Birisi Kur'an'ın indiği mübarek gün gece, diğeri de kıyametin başlangıcı olan dumanlı gün gece, duhan ve sonraki hesap günleri. Bundan sonra peygamberlere savaş açanlar bağlamında Hazreti Musa ve Firavun'un mücadelesi hatırlatılmakta ve safların belirlenmesi gerektiği mesajı verilmektedir. Yani burada herkes kendi safını belirtilmesi mesajı verilmekte. Bunu diriliş ve ahiret ile ilgili ayetler takip etmektedir. Bu cüzde ayrıca Gâşiye suresi bulunmaktadır. Gâşiye suresinde vahiy, insan ilişkisi ve vahiy karşısındaki insanların davranış biçimleri anlatılmakta, sonra vahye itaat eden etmeleri ve boyun eğmeleri istenmektedir. Dünyada Allah'a itaat etmeyenlerin kıyamet ve ahiret günü korkudan diz çöküp boyun eğecekleri gâşiye ve Allah'a hesap verecekleri hatırlatılmaktadır. Dünyada itaat edenlerin ise ahirette güzel bir şekilde cennete girecekleri bildirilmektedir. Sure, göklerde ve yerde bütün azamet, ululuk ona aittir. Yalnız o izzet ve hüküm sahibidir. Ayetiyle tamamlanmaktadır. El Fatiha.